Evet arkadaşlar, tekrar günaydın. Saat şu an kaç saat? Saat sekiz kırk beş. Ee, ben neredeyim? Türkiye'ye girdim. Saat e, yaklaşık yedi buçuk gibi falan girmiştim Türkiye ama işte gümrükte e, sorun falan çıkmadı. Sadece İngiltere'den gelecek olanlar için söylüyorum bunu. Ee, bizim yeşil kartlarımız Türkiye'de sigortamız yok. Dolayısıyla sigortanızı yaptırmanız gerekiyor. Önce pasaporta gidiyorsunuz. Pasaporttan geçtikten sonra araç kaydını e, pasaporttan sonra yaptıramıyorsunuz. Sigorta D üç binasına gidip D üç binasında sigorta poliçenizi alıyorsunuz. Hemen onun yanındaki ofiste e, aracınızı kaydettiriyorsunuz. Ondan sonra tekrar pasaportun oradaki gümrük muhafızına gidiyorsunuz. Bagaj kaydı yaptırıyorsunuz. Yani bu şekilde çalışıyor. Eğer sigortanız Türkiye'de geçerli değil ise. Dolayısıyla e, gümrük muhafıza D üç binasının orada bizi biraz bekletti. Sebebi de yerler paspaslanmış. Yerlerin kurumasını bekledi e, memur bey. Dolayısıyla yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika orada oyalandık. Sadece yerlerin kuruması için. E, ben gayet rahat geldim. Hiçbir sorun yaşamadım. Zaten diğer videolarda ben e, anlatmıştım e, kapıların nasıl işlediğini, nasıl e, geçtiğimi. Yollarda herhangi bir sorun yok. E, Bulgaristan'da hiçbir sorun olmadı. Kapılar gayet sakindi. Bulgaristan'ı çünkü akşam geçtiğim için e, video çekemedim. Karanlıktı. E, dolayısıyla gayet sakindi yani. Zaten ben vinyetimi e, online aldığım için herhangi bir e, kuyrukta bekleme falan da olmadı. E, başka aklıma gelen yol olayında Bulgar'da e, Belgrad'a kadar yol çok iyiydi. Şey pardon, Bulgar Bulgar gümrüğüne girdiğimizde Belgrad'a kadar e, yol çok kötü. Bir arkadaş bana bir yorum yapmıştı galiba, Ali Öztürk galiba. Çok haklı. Yollarda acayip çukurlar var. Ee, yani çok dikkatli gelinmesi gerekiyor. Ama ondan sonra yollar kaymak gibi. Ee, hiçbir sorun yaşamadım. Sadece sinekleri berbat işte Sırbistan'ın. Onun haricinde mazotta düdüklendik maalesef. Ee, Sırp'ta. İşte pompacıya e, yirmi euro koymasını istedim. Ondan sonra baktım yirmi oldu. Kasaya gittik, ödedik.
Yani daha şey Sofya'ya gelmeden e, depo benim yaralandı yani. Hiç e, istediğim e, mili, istediğim kilometreyi yapamadım. Dolayısıyla bence Sırp'ta mazot veya pompa, kendi pompa olayı olduğu zaman e, biraz temkinli olun, dikkat edin, başında bekleyin. Bilmiyorum yani, başında beklesem ben de başında bekledim ama olmadı yani. Sonuçta e, az bir, bilmiyorum yani, hava hava herhalde büyük ihtimalle hava e, pompaladılar olayın içerisine. Evet, durum bu. Ben de yatmadım, dinlenmedim. E, sadece işte ihtiyaç molalarını yaptım. E, çok hızlı yemekler yedim. Zaten kucağımda yedim. Neden acele ettim ben de bilmiyorum. Zaten gecikmeli çıktığım için Türkiye, İngiltere'den dedim bir an evvel memlekete döneyim. Şu manzarayı göreyim, camiyi göreyim, bayrağımızı göreyim. Sabah beşte çıktım dün. yedi buçukta girdim. Yani yirmi dört yirmi altı saat e, bir yolculuk oldu. Bunun zaten e, herhalde bir dört saati, dört, dört buçuk saati beklemelerle geçti. Bekleme, mola falan fişman. Yani Allah'a şükürler sağ salim geldim. Şimdi tabii istikamet İstanbul. İstanbul'da iki gün kalıp ondan sonra İzmir'e devam edeceğiz. Burada acayip bir tır yoğunluğu var. Acayip e, bir sürü tırlar bekliyor. Jandarma şu an onları bir organize etmeye çalışıyor. Evet, umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Kayıtlar aldım, kayıtları çektim. E, dedim ya, hep te- tekrarlamış gibi oluyor. E, videolar zaten bitince hepsini montajlayıp e, güzel bir şekilde sizlere sunacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, güzel görüntü şeyler, e, izlenim görmüş videolar. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Eğer yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Ben de elimden geldiği kadar işte bir şeyler yapmaya çalıştım. Maksat benim gibi ilk defa veya ikinci defa gelecek olanlara yardımcı olmak, yol göstermek. Ee, lütfen yorumlarınızı yazın, düşüncelerinizi yazın. Beğenmeyi de unutmayın. İsterseniz abone de olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ben e, Türkiye içerisinden de vloglar yapacağım. Ee, yani sadece sınır, sıla olayı değil yani. Türkiye içerisinde de e, vloglar yapacağım. Çünkü benim işim e, erkek kuaförlüğü eğitmenliği. Türkiye'de de işte birkaç eğitim vermeyi düşünüyorum. Daha doğrusu vereceğiz. E, onların da çekimleri olacak. Bunlar da e, şeylere girecek, videolara girecek. Umarım beğenirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum.